Sizinle denge tahtası oynayacağız. Bu tahtaları sırayla birimiz çekecek. Deviren olursa elenecek. Sonra diğer kalan iki kişi.
Bile oyuncak almayacağım.
Evet, o ilk elenen oyuncak almayacak. Ama sonradan kalan iki kişi birbiriyle yapacak. En son kim kazanırsa ona istediği oyuncağı alacağız. Tamam mı? Ben de oyuncak istiyorum ama, tamam mı?
Tamam.
Bana ne oyuncağı alacaksın?
Ben sana en güzel arabayı alacağım.
Tamam.
Ben sana büyük arabayı.
Eğer ben kazanırsam senin o mavi arabanı alacağım.
Ben sana vereyim.
Senin de Elsa topunu alacağım. Tamam mı? Ama siz kazanırsanız istediğiniz oyuncağı alacağım size. Anlaştık mı? Anlaşalım. Anlaştık. Şimdi o zaman başlıyoruz. Kim başlasın önce?
Ben.
Başla. Tamam.
Sonra ben.
Çek bakalım, çek çek çek. Devireceksin, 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 devireceksin. Hadi Aybars serbest tabii. Normalde dokundur alman gerekiyor ama Aybars alsın.
Bir şey.
Şimdi sıra bende mi?
Ben.
Tamam, ön sonra sende. Çok dikkatli olman lazım ya. Aferin ama siz tek bıraktınız. Ben nasıl alacağım şimdi onu? Neyse ben o zaman başka alayım. Hangisini alsam? Bunu alayım.
Şunu.
Bu çok sert ya. Bu da olmaz. Bu da olmaz.
Baba dokunduğunu anladı.
Tamam tamam. Bir daha yapmayacağım, tamam mı? O zaman ben bunu alayım.
Şimdi sakın.
Ay! Düşüyordu az daha. Evet, şimdi sıra Aybars'ta. Şimdi Aybars düşürsün, Aybars çıksın.
Hayır, niye?
Aa, aferin Aybars'a. Mira'da sıra. Hadi Mira bakalım. Mira heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Mira dikkatli olman lazım. Mira düşürürsen eleneceksin. Aa, Mira gidiyor, Mira gidiyor. Mira gidiyor. İki elini kullanma. Neyse bir dahakine kullanmayacaksın.
Hayır.
Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Ben de olmasın, Aybars olsun.
Ama Aybars yaptı ya.
Tamam dur, ben de dur mızıkçılık yapmayayım.
Baba yanlışlıkla tuttum, özür dilerim.
Kızım ama şimdi nasıl yapacağım ya? Siz çok yamuk yaptınız bunu. Ben çok korkuyorum şu an. Aa, aa.
Yıkıl, yıkıl.
<laughs> Seni gidin Mira. Şimdi sıra Aybars'ta. Şimdi Aybars yıksın da biz kazanalım.
Evet, ikimiz kazandık. Biz Aybars yıksın, Aybars yıksın.
Dur kızım, dikkatini dağıtma Aybars'a. Aferin sana. Sıra Mira'da. Mira yıkacak şimdi. Mira yıkacak, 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 yıkıldı. <laughs> Gel gel, korkma gel. Oyun oynuyoruz, gel, bir şey olmaz. Onu almak istemiyorsan başka alabilirsin. Hadi bakalım. Gidiyor.
İstemiyorum.
Ama bir tane alman lazım. Tamam. O zaman sen elendin sayalım, olur mu?
Hayır.
O zaman alman lazım. Dur bak Aybars. Yardım etme.
Şuna şuna.
Yardım etme. Yıkılacak galiba. Oo, aferin sana. Sıra bende. Dur. Sıra bende. Şimdi ben.
Oho, aferin sana baba.
Ya sıra Aybars'ta. Aybars yıkacak, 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 yıkacak.
Yıkacak, yıkacak, yıkacak. Kardeşim.
Aybars yıkıyor.
Yıkılsın. Gitsin, gitsin.
Aybars çok zor kalmış sana.
Evet.
Aha. Aha çekiyor galiba Aybars.
Oha.
Sıra Mira'da. <laughs> Mira bakalım düşürecek misin Mira? Mira onu alırsan düşer çünkü onun ortasında tahta yok.
Geçmen lazım.
Onu alamazsın kızım, onu alırsan düşer.
Aa, Mira gitti. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Gel tebrik ederim seni. Gel tebrik ederim seni. Tamam, ağlamak yok. Şimdi tekrardan izleyelim abi. Şimdi sen ben yapacağım. Mira, ben senin Elsa tokanı alacağım şimdi. Elsa tokanı. Şimdi Aybars, Mira elendi. Şu an ikimiz kaldık. Bu final turu, tamam mı?
Tamam.
Eğer sen kazanırsan ben sana istediğin oyuncağı alacağım. Ama ben kazanırsam senin o mavi kocaman büyük bir araban var ya, onu ben alacağım, tamam mı?
Ha. Hayır.
O mecbur. İstersen oynamayalım.
Tamam. Rica.
O zaman ben kazanırsam arabanı alırım.
Evet.
Sen kazanırsan ben sana istediğin oyuncağı alacağım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Hı hı.
O zaman anlaşalım. Şimdi ben başlıyorum. Anlaştık mı? Ben başladım. Sıra sende. Aferin sana. Çok heyecanlı mısın Aybars?
Evet ama şuna
Evet. Ben şöyle ortadakini alıyorum.
Durmayacağım.
Hoppa. Sıra sende. Üstteki yok. Aferin sana Aybars. Sen çok zorlu bir rakipsin. Sıra bende. O zaman şunu alalım. Evet, sıra sende. Onu alırsan düşer. Çünkü ortasında tahta kalmadı. Onu da alamazsın. Onu da alamazsın. Onu da alamazsın. Heh, bunları alabilirsin. Aferin. <laughs> Şimdi çok zorlar kaldı artık. Sıra sen bunu al. Şimdi sen de. Aferin sana, sen nasıl da yapıyorsun Aybars hepsini? Şimdi ben neyi alsam acaba? Şunu alsam değil mi?
Olur.
<laughs> Sıra sende. Onu alırsan düşer. Aferin sana. Aybars, sen de gerçekten çok iyi oynuyormuşsun ya. Ben bilmiyordum. O zaman ben bunu alayım. <laughs> Aferin sana. Sen nasıl yapıyorsun Aybars? Artık çok zor kaldı ben. Ben bunu mu alsam ya? Yasak mıydı?
Yaşa.
O zaman yasak olmayan hangileri var ki? Kalmadı. Ama hepsini sen almışsın. O yasak değil mi?
Bu.
Şunu mu alayım?
Evet.
Dur, onu sen gösterdin şimdi, hile olmasın. Ben onu almayayım, sen alırsın.
Şu şu.
Dur dur, ben daha başka alacağım. Şunu alayım ben.
Evet.
Ay.
Ne?
Sıra sende. Aferin sana. Aybars, sen galiba beni yeneceksin ya. Ben ortadakini alacağım. Bu sefer ortadakini alabilir miyim acaba? Ortadakini al. Dur bir dakika bekle. Aldım. Onu alırsan düşer. Evet, bunu alabilirsen alabilirsin ama çok zor. Dikkatli ol. Aa, ben kazandım. <laughs> Gel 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 bak ama oğlum şimdi bak, oyunlarda kaybetmek de var, kazanmak da var. Ben kazandım. Hadi gel şimdi. Gel gel, bir şey diyeceğim sana.